Bir zamanlar Amerika'nın korkulan hapishanelerinden birinin bulunduğu Alcatraz Adası, aslında son derece zengin bir tarihle dolu. Hollywood filmlerinin de etkisiyle tüm dünya tarafından bilinen San Francisco Körfezi'ndeki bu özel ada, farklı dönemlerde orduya ve hapishane sistemine ev sahipliği yapmış. Yıllar içerisinde Körfez'in batı kıyısının tarihi değişimine tanıklık etmiş olan ve İmkansızlar Adası olarak da isimlendirilen bu ilgi çekici yer, günümüzde turistler için bir uğrak noktası. Bu videomuzda Alcatraz Adası'na yönelik ilginç bilgiler yer alıyor. Kötü şöhretli gangster ve mafya babası Al Capone, Ağustos 1934'te yeni Alcatraz Federal Hapishanesi'ne getirilen ilk mahkumlar arasındadır. Al Capone, Atlanta'da vergi kaçırma cezasını yerine getirirken, ayrıcalıklı davranılması için gardiyanlara rüşvet verir. Ancak adadaki hapishaneye nakledilmesinden sonra bu durum tamamen değişir. Şartlar Al Capone'u derinden etkiler. Bir görüşmesinde hapishane müdürüne, "Alcatraz benim hakkımdan geldi" dediği söylenir. Hatta 85 sayılı mahkum olarak da bilinen Al Capone adaya o kadar uyum sağlar ki, görevliler hapishane bandosunda bongo çalmasına izin verirler. Bir zamanlar mafyanın korkulan ismi, her pazar günü hücre arkadaşlarıyla birlikte düzenli olarak İmkansızlar Adası sakinleri için müzik yapmaya başlar. Akil Almaz kaçışın planlandığı hapishane. Tarihi boyunca toplam 36 mahkum, kaçışı imkansız bu özel ada hapishanesinden kurtulmayı dener. Bu mahkumlardan 23'ü yakalanır, 6 tanesi vurularak öldürülür ve 2 kişi ise boğulur. Frank Morris ile John ve Clarence Anglin'in de aralarında olduğu diğer 5 mahkum ise, 1965 yapımı Alcatraz'dan Kaçış filmine ilham kaynağı olur. Kaçmaya çalışan 36 mahkumdan geriye sağ kalan kurnaz üçlü, çürüyen beton hücre duvarlarını kaşık yardımıyla kazıyarak kaçış tünellerini açarlar. Biri varmışçasına kabarttıkları yataklarına, hapishane berberinden aldıkları saçlarla yaptıkları kafaları ekleyerek gardiyanları kandırmayı başarırlar. Firarilerin eşyaları ve kıyafetleri, San Francisco Körfezi kıyılarında yüzer halde bulunsa da, bedenlerine hiçbir zaman ulaşılamaz. Bu da zekice planlarıyla adadan kaçmayı başardıkları yönündeki inancı arttırır. Adını deniz kuşlarından alan ada.
Bol rüzgar alan ada, hapishane görevlileri ve suçlular sakini olmadan önce kahverengi pelikan sürülerinin yaşam alanı olmuştur. İspanyol Teğmen Juan Manuel de Ayala, 1775 yılında Golden Gate kıyılarından ilk kez geçer ve adaya Pelikanlar Adası anlamına gelen La Isla de los Alcatraces ismini verir. Zamanla adanın ismi Alcatraz olarak değişir. Mahkumların gidişinden sonra ada, kuşları ağırlayan eski doğal haline dönmeye başlar. Martılar ve karabataklar şu an adanın en kalabalık nüfuslu misafirleridir. Alcatraz kuşçusunun yaşadığı cezaevi. Alcatraz kuşçusu olarak bilinen Robert Stroud, bir bar kavgasında barmeni öldürerek hapse düşer ve daha sonra 1916 yılında bir gardiyanı bıçaklar. Ölüm cezası müebbet hücre hapsine çevrilen Stroud, penceresinde gördüğü kuşlar sayesinde yaşama bağlanır. Kuş bilimi alanında okuduğu kitaplarla kendini geliştiren Stroud iyi bir ornitolog olmayı başarır. İki kitap yazan, yetiştirdiği kanarya ve diğer kuşların bilimsel çizimlerini hazırlayan Stroud, yeniden anlam kazandırdığı hayatıyla bilime katkıda bulunur. Hayatı Alcatraz Kuşçusu adıyla 1962 yılında Burt Lancaster'ın canlandırdığı bir filme uyarlanmıştır. Protestocu Amerikan yerlilerinin misafirhanesi. Hapishane kapandıktan 6 yıl sonra, 1969 yılında, Mohawk Richard Oakes liderliğindeki yaklaşık 100 Amerikan yerlisi, 1868 tarihli bir anlaşmayı gerekçe göstererek adayı işgal eder. Protestocular adaya bir üniversite ve kültür merkezi kurulmasını talep ederler. İşgalciler Alcatraz'da 2 yıl kadar kalmayı başarır ve en son protestocu 1971 yılında adadan çıkarılır. Ancak o günleri hatırlatan grafitilerden bazıları günümüzde de hala adanın duvarlarında yer alır. Pasifik kıyısının ilk deniz fenerinin ev sahibi. 1854 yılında kayalık adanın üstündeki küçük deniz feneri kullanıma açıldığında, Amerika Birleşik Devletleri'nin batı kıyısındaki türünün ilk örneği olmuştur. Amerika Birleşik Devletleri Ordusu, Golden Gate'yi görmesini engelleyen bir hücre evi inşa ettikten sonra, deniz feneri 1900'lerin başlarında kullanılmaz hale gelir. 1909 yılında, günümüze kadar korunan yeni, uzun bir deniz feneri ile değiştirilir. FBI'nin eline geçen gizemli mektup. Birkaç ay önce Amerika Birleşik Devletleri Federal Soruşturma Bürosu'na ulaşan bir mektup, Alcatraz Adası cezaevinden 1962'de kaçan 3 mahkumdan birinin yaşayabileceğini gösterdi.
Q5 isimli televizyon kanalının haberine göre, San Francisco Richmond Bölgesi Polis Merkezi, mahkumlardan John Anglin'in imzasını taşıyan bir mektup aldı. Adım John Anglin. Haziran 1962'de kardeşim Clarence ve Frank Morris ile birlikte Alcatraz'dan kaçtım. 83 yaşındayım ve yaşıyorum. Kanser hastasıyım. Firar ettiğimiz gece ölmedik, hayatta kalmayı başardık, yazan mektubun daha sonra FBI'ye iletildiği ve banka soyguncusu Anglin kardeşler ile Morris hakkındaki dosyanın yeniden açıldığı belirtildi. Anglin, mektupta sadece bir yıl cezaevinde kalması güvencesi halinde teslim olacağını belirtirken, Anglin'in gerçekten hayatta olup olmadığı ise bilinmiyor. Mektupta Frank Morris'in 2008'de, Clarence Anglin'in ise 2011'de öldüğü ileri sürülüyor. FBI'nın mektup üzerindeki parmak ve DNA izlerini incelediğini ancak bir sonuca ulaşamadığını belirtiliyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoların devamı için kanalımıza abone olup, videolarımızı beğenerek bize destek verebilirsiniz. Dünyanın nabızı burada atıyor. World Trend.